Ya sahada bu rakamı aldığımız için biz, yani ellinin altında olmasın beklentisi vardı Düzce'de. Biz bunu iletmiştik. ellinin üstünde bir rakam bekleniyor diye. E, beklentinin üzerinde bir rakam olduğu için şu an çiftçilerimizde daha önce yaptığımız taramaları da göz önünde bulundurarak çiftçilerimiz fiyatla ilgili beklentileri olumlu. E, tabii hasadı bekliyoruz. Hasattan sonra ayın yirmi ikisinde T M O artık fındık alımına başlayacak. Onu da duyurdu. E, bu anlamda tabii randıman arttıkça da bu fiyat artacak. Üreticilerimizin e, dikkatli bir şekilde e, özellikle dalında satış yapmamalarını buradan sizin aracılığınızla da özellikle duyurmak istiyorum. Aleviye satıştan ziyade hasattan sonra satışı yapmaları yönünde de yönlendirmek istiyoruz ki gerçek fiyatını, doğru fiyatını tarladan e, e, hasat sonrasında gerçek fiyatını da bulsun fındık. E, o anlamda Sayın Cumhurbaşkanımıza bu vesileyle ben de tekrar teşekkür ediyorum.